Sahildeki çalışmalarımız hızla devam ediyor. Halkımıza söz verdiğimiz gibi Ereğli'de müthiş bir çalışma yapıyoruz sahilde. Sahili bir an evvel yaz aylarına yetiştirmeye çalışıyoruz. Gemi parçalandı, alınacaktı ama burada bir problem çıktı. En son parçayı alamıyorlar çünkü içi kum dolmuş. O kumu boşaltmaya çalışıyorlar. Büyük bir ağırlık olduğu için e, kumu boşaltıp e, kesip tekrar dışarıya alacaklar. Tabii bu alanda çok işimiz var. Ama biz hem Erdemir Genel Müdürlüğü tarafında hem de e, askeriye tarafındaki bütün bölgelerde bütün ekiplerimiz harıl harıl çalışıyorlar ve oraları gezilir hale e, getirmeye çalışıyorlar. E, İnşallah e, bu sahili e, eskisinden daha güzel yapacağız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, Ekrem İmamoğlu'yla bir ay önce görüştük. E, Belediye Başkanlığı binasında Büyükşehir'de ve projelerimizin hazırlanması için emretti ve devamını da birlikte yapacağız dedi. Şu anda projelerimize geldi. Müthiş projeler, inanılmaz çağdaş ve çok değişik bir ortam yaratan bir proje, yeniliklerle dolu. Bu projeyi kademe kademe işleyeceğiz. Tabii bu sahilin bu hale gelmesi halkımızı çok üzdü. Ee, inanın en çok da beni üzdü. Çünkü yirmi senedir ilmik ilmik oya gibi buraları işlemiştim. Ve sadece Karadeniz Ereğli ve çevresine değil, bütün Türkiye'den insanlar bu sahilde nefes almaya geliyorlardı. Şimdi inanıyorum ki yine aynı çalışmaları sil baştan başladık ve yine ilmik ilmik oya gibi buraları işleyip eskisinden daha güzel hale getirmek için bütün ekiplerimizle birlikte e, çalışmaya devam ediyoruz. Vay benim koçum, koçlarım benim, koçlarım benim bunlar. Bunlar benim adamlarım.
Şey, nasıl, iyi misiniz?
İyi, gayet iyi.
Sahilin bir taraftan tamir işlerini yapıyoruz. Bir taraftan da yeni felaket geldiği zaman kıyıya çok fazla zarar vermesin diye bir taş ocağıyla anlaştık. Şu anda dört milyonluk bir ihale yaptık. O taş ocağından getirdiğimiz taşları burada gördüğünüz gibi denizin içine dolduruyoruz. Dalga geldiği zaman e, sahile zayiat vermesin diye bu kayalar e, dalgaları kırıyor, hızını düşürüyor. O bakımdan hem sahil tamiratı yapıyoruz, bir taraftan da ileride olabilecek bir takım fırtınalarda sahilimiz zarar görmesin diye komple bu alanları kayayla dolduruyoruz. Tabii ki çok zor oluyor. Derinlik bir hayli fazla. Kamyon kamyon attığımız taşlar bir anda yokmuş gibi gözüküyor. Ancak peşi sıra geldikten sonra kayalar su yüzüne çıkıyor. Bu çalışmalarımız devam edecek. Zarar görmeyelim diye dalgaları kırmak için yapılan bir işlem.